Yaptığım arabanın markasını ve markasının hikayesini açıklıyorum. Anlamak için zamanı biraz geri saralım. Markanın başlangıcı 1915 yılına kadar uzanıyor. 1915 yılında köyde ekim biçen bir adam Çanakkale Savaşı'nın çıktığını ve orada yeterince silah olmadığını öğreniyor. Elindeki tırpanı, yani ekim biçmeye yarayan o aleti işleyerek kılıç haline getiriyor ve savaşa onunla katılıyor. Kılıçla savaştıktan sonra orada şehit oluyor. İşte bu adam benim büyük büyük dedem. Soyadı kanunu çıktığında dedemi onurlandırmak için ona Kılıçcan soyadı veriliyor. Ben de bu markayı global hale getirme ve herkesin anlaması için İngilizce'de bir sözcük türettim. Kılıç yani swords, can yani life. İkisi farklı sözcükler. Bunları bir araya getirmek için S takısı kullanıyorum. Ve bir araya geldiğinde markamız Swordslife. Kısaca SW. Bundan sonraki ürünlerimde ve yapacağım arabalarda Swordslife markasını sık olarak göreceksiniz. Logo için yazanlar olmuş. Onlara çok teşekkür ediyorum. Belki gelecekte güncellenebilir. Bir sonraki part logoyu direksiyona ekliyoruz.